Ateş serbest. Sen nasıl tanıştın Rammstein'la?
Senin sayende.
Ciddi misin? <laughs> Vallahi bilmiyordum.
Allah.
Ay ay. Ne güzel yere gidiyorum herhalde. Neyse. Oradan gidin bari.
Hazır giderken şurayı da alır mısın?
<laughs> Ya bir yandan da beraber başlamak istiyorum seninle, biliyor musun? Dövsek diyorum adamları. Öyle yapanlar var çünkü.
Evet.
Ama oraya alırım.
O zaman şöyle yapalım. İki Sturmpio'ya basayım. Ben direkt sana geleyim. Şuradan uzanlamasına.
Einsatz bereit.
Sen adamı attırırken ben ise wipe'layayım.
Olar.
Bang bang! Firefly. Ben nereden kaçıyorum be?
Yaşayamayacak. Bang bang.
Helal olsun be.
Afiyet olsun.
MacTavish farkı da imha edildi. Pathfinder. Tamam, yarı can attık. <laughs>
Güzel.
So good. It will be done.
<laughs>
Replikleri çok seviyorum ya.
Evet.
Prepare to advance.
Achtung! Point out! Forward march. Open order. Grenadier, make ready for fighting patrol. Disperse the squad there.
Let's go! Guns at the ready.
Bas bir piyade daha Sami'nin dediği gibi.
Kara yılan hakkı.
Hadi hadi bir fırt attır. Pırt etmedi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Eline sağlık Hakan.
Bir wipe daha.
Eline sağlık. Şu gıcıklığa bakmak ister misin?
<laughs> O atış yapmıyor ama ya. Avantajına.
Evet evet. Yine de gıcık ama. <laughs> Bahçe.
Garden you mate.
Terbiyesizlik. Bunlara ne gider biliyor musun? Lux gider. Ya da Stuka gider. Ben yine aynı hataya mı düştüm? Ha.
Çok deli model kayıpları verdirdik.
Elen kolan sağlık.
Oyun açtı. <laughs>
Aa! Ben yazamayız ki.
Güzel bir ödül.
Evet. Valla 5 dakika olmamış ya. Maça bak sen.
Oh. Kanser olmayı beklerken biraz kanser ettik.
Evet.
Ha, benden fazla kilo alacak ya adama yani kesiyor.
<laughs>
O bir de benim şeyi fark etmedi. Ben ona bir arka attım Ştampayla. Mortarını öldürdüm.
Hı hı.
Bir de retreat atarken şeyi öldü bunun. Bir tane modeli öldü. Bir model kaldıydı.
Hı hı.
Wipe'de. Ekip Wipe'de öyle. Bir de erittim onu. Yaptım. Yakıt aldım.
Ses de çıktı yani. <laughs> Şşt diye.
<laughs> Aynen. <laughs> Ay, ay.
Interbulletinler çok acıktı adamların. İyi ki erken bitti maç.
Evet.
Evet. Adamlar neden çıktı anlaşılıyor. Eline sağlık Hakan.
Senin de abi.
Firefly.